Merhaba değerli büyüklerimiz ve onlara bakımverenler. Ben Doktor Fatma. Bugün ikinci podcastimizde sizlerle unutkanlık ile ilgili bazı bilgiler paylaşacağım. Öncelikle bellek bozuklukları ve düşünme becerisindeki sorunların değerlendirilmesi ne anlama geliyor? Bunu açıklamak istiyorum. Siz veya yakınlarınız hafızanızla, düşüncelerinizle veya günlük aktivitelerinizle ilgili sorunlar yaşadığınızı fark ettiyseniz mutlaka bu durumla ilgili bir uzman hekime başvurmanızı öneriyoruz. Doktorunuz bu durumda size bir bellek değerlendirmesi yapacaktır. Bu değerlendirme sonucunda doktorunuz sorunların neler olduğu ve ne kadar ciddi olduğunu belirleyecektir. Farklı durumlar hafıza ve düşünme becerisinde sorunlara neden olabilir. Değerlendirme sonucunda bu nedenler de ortaya koyulabilir. Bazı kişiler için sadece tek değerlendirme yeterliyken bazı kişilerde sorunun zaman içerisindeki seyrini görmek için tekrar değerlendirme ihtiyacı duyulabilir. Hafıza veya düşünme becerisindeki sorunlara neler sebep olabilir konusuna gelirsek, yetişkinlerin yaş aldıkça hafif düzeyde hafıza sorunları yaşaması normaldir. Ancak bazı insanlar hafıza veya düşünme becerisinde daha ciddi sorunlar yaşayabilir. Bu, normal yaş alma süreci dışında bir nedenin işareti olabilir. Hafıza ve düşünme becerisindeki sorunların bazı nedenleri geri döndürülebilir veya tedavi edilebilir nedenlerdir. Bunlara bazı ilaçların yan etkileri, bazı vitaminlerin, özellikle B on iki vitamininin yetersizliği, hafıza ve düşünme becerisindeki sorunlara yol açan diğer durumlar arasında depresyon ve kaygı gibi psikolojik sorunlar, inme veya kafa travması ki bu durumlarda belirtiler genellikle yavaş değil, ani başlar. Ayrıca daha az rastlanan nedenler olarak da beyin tümörü veya enfeksiyon varlığı sayılabilir. Son olarak hafızayı ve düşünme becerisini etkileyen bir grup beyin bozukluğu için kullanılan bir terim olan demans sayılabilir. Alzheimer hastalığı da demansın bir şeklidir. Bellek değerlendirmesi farklı bölümlerden oluşur. Tüm aşamalar her zaman bir günde tamamlanamayabilir. İlk aşama doktorunuzla konuşmaktır. Doktorunuz sizinle ve ailenizle belirtiler, davranışlarınız ve günlük aktivitelerinizle ilgili konuşacaktır. Ayrıca tıbbi problemleriniz, ruh haliniz, ilaçlarınız ve madde ve alkol kullanımı durumunuz hakkında sorular sorulacaktır. İkinci aşama doktorunuz tarafından yapılacak olan fizik muayenedir. Üçüncü aşamada hafızanız ve düşünme becerinizle ilgili testler yapılacaktır.
Örneğin, doktorunuz size üç kelime söyleyebilir ve birkaç dakika sonra onları hatırlamaya çalışmanızı isteyebilir. Daha ayrıntılı testler için başka bir ekip üyesine de yönlendirilebilirsiniz. Bu testlere nöropsikolojik testler denir. Bu testler beyninizin ve zihninizin nasıl çalıştığı hakkında daha fazla bilgi edinmek için yapılır. Bu tür ayrıntılı testler bir ila birkaç saat arasında sürebilir. Genellikle nöropsikolog olarak adlandırılan bir ekip üyesi tarafından gerçekleştirilir. Ve bu testler konuşma, yazma, anlama, bilgileri öğrenme ve hatırlama, akıl ve mantık yürütme, hesaplama ile ilgili konularda ne kadar başarılı olduğunuzu değerlendirir. Dördüncü aşamada ise bazı kan testleri yer alır. Bu testler belirtilerinize neden olabilecek diğer durumları değerlendirmeye yarar. Son aşamada ise beyninizin bilgisayarlı tomografi veya manyetik rezonans ile görüntülenmesi yer alır. Bunlar beyninizin resimlerini oluşturabilen tekniklerdir. Herkesin beyin taramasına ihtiyacı yoktur. Beyin görüntülemesi yapılıp yapılmayacağına, belirtilerinize ve fizik muayenenize göre hekiminiz karar verecektir. Peki değerlendirme yapmak neden önemlidir? Bazı hafıza ve düşünme becerisindeki sorunlar tedavi edilebildiği için bir değerlendirme yapılması oldukça önemlidir. Tedaviden sonra belirtiler genellikle ortadan kalkar. Değerlendirmenin önemli olmasının bir başka nedeni de bazı testlerin zaman içerisinde tekrarlanabilmesidir. Bu size ve doktorunuza durumunuz hakkında bilgi verir. Örneğin yapılan testler hafif ve ilerlemeyen sorunlar gösteriyorsa bu iyiye işarettir. Testler zamanla ilerleyen sorunlar gösteriyorsa bu bunamanın bir işareti olabilir. Demans, Alzheimer hastalığı da dahil olmak üzere hafızayı ve düşünme becerisini etkileyen bir grup beyin bozukluğunun genel adıdır. Çoğu bunama türü tedavi edilemese de risk altında olduğunuzu bilmek size yardımcı olur. Örneğin, yaşadığınız sorunların belirli günlük aktiviteleri etkileyebileceğini düşünüyorsanız bu alanlarda destek alabilirsiniz. Ayrıca durumunuzun iyileşme olasılığının düşük olduğunu biliyorsanız siz ve aileniz gelecek için birlikte planlama yapabilirsiniz. Bugün sizlere bahsedeceğim ikinci bir konu ise yaşla ilişkili olmayan bellek bozukluğu ile demans arasında net olarak tanımlanamayan bir sendrom olan hafif bilişsel bozukluk. Bu sendrom, hafıza veya düşünme becerisiyle ilgili sorunlara neden olan bir beyin bozukluğudur. Bilişsel kelimesi, hafıza ve düşünme becerisi gibi beyin fonksiyonları ile ilgilidir.
Bozukluk kelimesi ise bir şeyi yapmakta zorluk çekmek anlamına gelir. Daha önce de bahsettiğimiz gibi yetişkinlerin yaşlandıkça hafif düzeyde hafıza sorunları yaşaması normaldir. Ancak hafif bilişsel bozukluktaki sorunlar normal yaşlanmaya bağlı değişikliklerden daha belirgindir. Örneğin eskisinden daha sık unutma veya çok önemli şeyleri unutma gibi. Hafif bilişsel bozukluğu olan bazı kişilerde daha sonra demans adı verilen bunama durumu gelişebilir. Demans, hafif bilişsel bozukluktan daha ciddi bir sorundur. Hafif bilişsel bozukluğu olan kişiler genelde günlük iş ve aktivitelerini yaparken fazla problem yaşamaz. Ancak bunaması olan kişilerin günlük işleri ve aktiviteleri kısmen ya da tamamen kısıtlanmıştır. Peki, hafif bilişsel bozukluğun belirtileri nelerdir? Bellek sorunları hafif bilişsel bozukluğun en yaygın belirtisidir. Bazı insanların ise farklı bilişsel problemleri vardır. Örneğin konsantre olmakta, akıl yürütmekte, karar vermede veya doğru kelimeyi hatırlamada zorluk çekebilir. Bazı kişiler ise kaybolabilir. Bazı kişiler üzgün, endişeli veya kızgın hissedebilir, saldırgan bir şekilde hareket edebilir ya da gerçek olmayan şeylere inanabilir. Eskiden kendileri için önemli olan iş ve aktivitelerle daha az ilgilenmeye başlayabilirler. Hafif bilişsel bozukluğu olan bazı kişiler bellek değişikliklerinin ve sorunlarının farkında olabilir. Bazen de bu sorunları ilk önce aile üyeleri, arkadaşlar veya iş arkadaşları fark edebilir. Aklınıza doktorum hafif bilişsel bozukluğum olup olmadığını nasıl anlar diye bir soru gelebilir. Böyle bir durumda doktorunuz size az önce bahsettiğimiz gibi bellek ve bilişsel durum değerlendirmesi yapacaktır. Tanı konduysa hafif bilişsel bozukluğun tedavisi var mı? Varsa nasıl tedavi edilir? Ne yazık ki hafif bilişsel bozukluk için gerçekten yararı kanıtlanmış bir tedavi henüz yok. Şu anda var olan hiçbir ilaç hafif bilişsel bozukluğun bunamaya dönüşmesini engelleyemez. Çok fazla bellek probleminiz varsa doktorunuz Alzheimer hastalığı adı verilen bir tür bunamanın tedavisinde kullanılan bir ilaç reçete edebilir. Bu ilaç bazen belirtileri iyileştirmeye yardımcı olur. Ayrıca doktorunuz belleği ve diğer bilişsel işlevlerinizi bozabilecek bazı ilaçlardan kaçınmanızı önerebilir. Yine doktorunuz bellek ve bilişsel sağlığınızı korumanın yolları hakkında size bilgi verecektir. Bu öneriler arasında düzenli fiziksel egzersiz yapmak, aktif bir sosyal hayat yaşamak, beyninizi meşgul ve aktif tutmak, bunun için zihinsel egzersizler yapmak, Kan basıncınızı normal tutmak, kafa travmalarından korunmak, sağlıklı ve dengeli beslenme ve Akdeniz tipi diyetle beslenmek yer alır. Hafif bilişsel bozukluğu olan insanlarda her zaman demans gelişir mi? Bu soruya yanıtımız ise hayır. Bazı kişilerde daha sonra demans gelişirken bazılarında gelişmez. Maalesef bunama gelişip gelişmeyeceğini bilmenin bir yolu yoktur. Bu nedenle doktorunuz tarafından düzenli olarak takip edilmeniz oldukça önemlidir. Doktorunuz belirtilerinizin değişip değişmediğini, kötüleşip kötüleşmediğini değerlendirir. Belirtileriniz kötüleşirse bu, bunama geliştirme olasılığınızın daha yüksek olduğunun işaretidir. Çoğu bunama türü tedavi edilemese de risk altında olduğunuzu bilmek size ilerisi için yardımcı olacaktır. Bu bölümde sizlere hafıza ve düşünme becerisinde bozulmalar hakkında açıklayıcı bilgiler vermeye çalıştım. Bizleri YouTube kanalımızdan da dinleyebilirsiniz. Kanalımızın adı Yaşlı Sağlığı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki podcastimizin konusu demans ve Alzheimer hastalığı olacak. Hayat boyu hafıza problemi yaşamamanız dileğiyle. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.